Evet. İsminizi ve takım adını öğrenebilir miyiz?
Le Charmant SURİÇİ, Ali Serdar Suyu.
Evet Serdar abi. Maç hakkında görüşlerini alalım.
Sezonun ilk maçı. Ee, yeni bir kadro, yeni bir oyun planı ee, ve yeni umutlarla başladık. Takıma teşekkür ediyorum. Bugün kaybettik ama çok güzel mücadele ettik. Genç yeni bir kadroyla ee, ilk maç için gayet beklentilerin üzerinde bir oyun ortaya koyduk. Ee, zaman lazım takıma. Herkesin e, bu takımda e, formanın değerli olduğunu bildiğini biliyorum. Bugün de ilk maç olmasına rağmen gösterdiler. Ee, daha iyi olacaktır. Yani bulduğumuz pozisyonları değerlendiremedik vesaire. Bunlar e, birkaç maç içerisinde hızlıca oturacak şeyler. Öte yandan e, sponsorumuz bu sezonki Le Charmant SURİÇİ olarak e, girdiğimiz bu ligde, bu ligde e, Tolga Bey'e ve Ogün Bey'e çok teşekkür ediyorum takım adına. E, yeni sezonda bizimle beraberler, bizi destekliyorlar. Umarım bu desteklerini esirgemezler. Umarım biz de onlara layık bir şekilde mücadelemizi veririz ve e, sezonu en iyi noktada tamamlarız. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Kaya Los Brothers.
Ulaş Yılmaz, Los Brothers.
Evet Ulaş, senden başlayalım.
Evet, sezon, evet.
Galibiyetle başladınız sezona. Maç hakkında görüşlerini alalım.
Sezonun ilk maçıydı. Hava da biraz bozuktu. Ona rağmen yine de bir galibiyet almasını bildik. Galibiyetle başlamak güzeldi. Takım arkadaşlarımı herkesi tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Güzel bir maç oldu.
Evet Osman, senden de maç hakkında birkaç kelime alalım.
Bugün iyi bir rakibe karşı oynadık. Ee, ama kazanmasını bildik. bir sıfır da olsa skor bizden yanaydı. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Herkese başarılar.
Biz de tebrik ediyoruz. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.